Hani böyle insanlara diyoruz ya işte senin arabanın kapısı boyalı, işte çamurluğu boyalı, kaputu boyalı falan. Boya var. Misal Audi aracımız değil mi bu? Audi A üç aracımız. Abimize dedim ki bak abi senin arabanın kapısında var, işlemli boya ne oluyor diyor. Eksper diyor sadece boyalı yazdı diyor. Misal göster Yaman Usta şurayı bir kaldırıver. Abi zaten izin verdi bize kendisi. İstediğini yapabilirsin kardeşim. Kaldır göster dedi bana işlemi dedi. Al size. Adamların kapıya çektiği macuna bakın arkadaşlar. Kalınlığa bak. Adam burayı doğru düzgün düzeltmeden biraz kaynakla burayı düzeltmişler ama adam çekmiş basmış macunu, aldım senin kapını düzelttim. Ver parayı git. Yani bu hak mı reva mı? Lan kardeşim olmuyorsa ya şunu şu şekilde boyamaktansa sök şu kapıyı değiştir, daha şerefli. En azından insan bilir ki düzgün işçilik yapıldı. Şu macunu göster ya, Allah'ını seviyorsan ya. Böyle bir kalınlık var mı ya? Adam buraya sıvadan mı yapmış? Su mu çekmiş? Ne bu Yaman Usta, alçı mı bu?
Alçı değil abi, beton.
Yorumlar sizin arkadaşlar.